Şş. Ben sana demedim mi Ateş'e git söyle diye?
Dedin abi.
Niye dinlemiyorsun oğlum?
Abi sen her şeyi doğru mu yapıyorsun ya?
Vay. Mantığa bak mantığa. Siz de Kızılderilileri kestiniz.
Nasıl?
Rus demiş Amerikalıya. Bizim trenler hiç gecikmez demiş. Sonra bakmışlar trenler gecikmiş. Demiş İvan ne oldu? Gecikti demiş. Demiş işte Kızılderilileri kestiniz Tom. Seninki de o hesap. Oğlum benden mi konuşuyoruz, senden konuşuyoruz.
Abi ne diyorsun ya, gözünü seveyim.
Gideceksin, Ateş'le konuşacaksın. Sizin ikinizin birlikte olmasına Ateş mutlu olmayacak mı? Ya en çok Ateş'in mutlu olması lazım oğlum. Senin kardeşin, dostun. Gideceksin, konuşacaksın, anlatacaksın. Aile böyle kurulur. Tamam. Suyu seviyor musun sen?
Nasıl laf abi? Tabii ki seviyorum.
İyi, aferin. Koca gelle. Ha? Koca gelle. Hiç abini dinlemiyorsun. Sonra yandım abi, yandım abi.
Konuştun mu Ateş'le?
Konuşmadı ki hiç. Sen?
Benimle de konuşmadı.
Çok üzülüyorum, çok.
Üzülme.
Ateş benim kardeşim.
Benim de.
Ya Su.
Alacağız bir şekilde gönlünü.
İnşallah.
Pişman mısın?
Neden?
Bundan.
Kurşuna dizseler bir daha yaparım.
Vay.
Ya ne sandın?
Milas tüneyini sana mı deldirseler Ferhat'ım?
Dalga geçme aşkımla. Her aşk ve sevgi dediğimde niye şaşırıyorsun ecnebi gibi? Alış buna alış. Ben sana çok aşığım.
Kelebek. Ben de. Hı. Ya dur şimdi. Gelir falan. İyice travma olmasın. Tamam mı Hüsnü'cüğüm?
İğrenç bir insana aşık olmuş.
Pislik.
İçeri girerken gördüm. Dedim ki bırakayım biraz tadını çıkarsın. Bir şey bulabildiniz mi?
Ne bunlar?
Biz sizi araştırdık biraz.
Ne çeviriyorsunuz siz?
İş.
Öyle mi? Bu kadar bilginin ve belgenin size ne işi var?
Birinin odasına gizlice girmiş biri için çok kendine güvenli sorular bunlar. Dosyayı alayım.
Ne zamandır benim peşimdesiniz?
Bora Bey'e sorarsınız.
Soracağım.
Zannetmiyorum. Sakın bir daha bu odaya girmeyin. Bu size ikinci kere söyleniyor. Üçüncüsü acaba yer bırakmaz.
Tabii tabii. Aynen öyle.
Efendim avukatınız geldi. Alayım mı içeri?
Al. Ha. Kurul listesi geldi mi?
Liste yalnızca Bora Bey'de. Bize sayı verildi. Başka bir şey ister misiniz?
Yok.
Evren Bey nasılsınız?
İyidir avukat. Nasıl olalım? Duydun mu olanları?
Duydum. Çok üzüldüm.
Gel sana birini soracağım. Bakalım tanıyor musun? Bora Gencay.
Evet tanıyorum.
Peki bu adamın bizimle daha önce bir teması oldu mu?
Hatırladığım kadarıyla olmadı.
Emin misin?
Evren Bey isterseniz ben bir araştırayım.
Araştır. Sen bir araştır. Fatura keseceksin, ona göre araştır. Tamam mı?
Tamam.
Abi?
Ne yaptınız?
İyi abi, hayırdır?
İyi bir kahve yap hadi.
Tamam.
Ben yaparım.
Hayırdır?
Haydar satmış.
Vay yaşlı çakal vay.
Doğru konuş lan. Benim hatam.
Senin ne suçun var ki?
Ben sağlam tutamadım.
Ne yapacaktın abi?
Aklım başka yerdeydi. Sen bana dedin ya. Sen her şeyin doğrusunu mu yapıyorsun diye. Ateş söylemedin diye sana kızdım. Bari ben doğrusunu yapayım dedim. Oğlum ben Yıldız ablanın elini tuttum. Sana söyleyeyim dedim. Yaşa, görecek kız.
Abi.
Şimdi bana bak sakın suya muya ha.
Tamam, tamam abi.
Annesi bilir onun dengesini.
Suyun bildiği gibi bilmesin de dağılırız vallahi.
Neyse. Benim başımda gavak gelleri. Artık abinin arkasını toplarsın ha.
Toplarım, toplamaz mıyım abi? Çarparım, bölerim hatta.
Ateş ne yaptın? Konuştun bir daha.
Bekliyorum, konuşacağım abi.
Bekleme. Sen git ona.
Abi.
Oğlum su gelecek şimdi dur.
Oh be, oh be, oh, oh!
Ne o?
Abime yaptığın kahve bana kaldı da ona oh be.
İnsanın karşısındakini enayi sandığı yere Bodrum denir.
Sevgilinin elinden en güzel kahvenin içildiği yere de Kadıkalesi denir. Alayım canım. Sağ ol. Oh be oh!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.